Herkese selamlar. 20 Nisan 20 Mayıs burç yorumlarını sizlere aktarmak için bu videoyu çekmek istedim. Açıkçası bundan sonra aylık burç yorumlarını güneş döngülerine göre planlamaktayım. Yani güneş burcu değiştikçe artık burçlarla ilgili paylaşım yapmayı, özellikle yükselen burçlarla ilgili paylaşım yapmayı hedeflemekteyim. Ve Mayıs videolarıyla başlamak istedim. Mayıs'tan ziyade Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle ilgili olan döngüyle başlamak istedim. Malum Nisan ayında koronavirüsün hepimize yansıması olduğu gibi astroloji alemine de bir yansıması söz konusu. Açıkçası Nisan'da video çekmektense Mayıs videolarına yönelmeyi tercih etmemdeki ilk tercih aslında gündemin biraz daha hafifleyeceğini düşünmekle ilgili. Çünkü bu anlamda gökyüzünde özellikle 24 Nisan'da ciddi göstergeler var. 24 Nisan, 23 Nisan'dan sonra açıkçası bu sistemin şu an izole olma durumumuzun daha da rahatlayacağını, daha da hafifleyeceğiyle ilgili bir ön sezim vardır. Bunu destekleyici tabii ki birçok gökyüzü hareketi de mevcuttur. Ne var ki 20 Nisan'dan sonraki gündem, özellikle Mayıs'ın ikinci yarısı gökyüzü hareketleri anlamında gerçekten çok yoğun. Bu anlamda aslında bir ön uyarı olarak da bu videoyu önden çekmek istedim ve yayınlamak istedim. Çünkü Mayıs'ta belki de şu sürecin artık bedellerini ödemeye başladığımız bir döngüye giriyor olabiliriz. Malum artık üretimle alakalı ciddi kısıtlanmalar, ticaretle ilgili kısıtlanmalar söz konusu. Belki de bunların artık seceresini çekmeye başladığımız bir döneme girmiş olabiliriz. Çünkü Mayıs ayında özellikle 10 Mayıs'tan sonra ki süreçte 4 tane gezegenimiz retro haline gelecek. Retrolar biliyorsunuz astrolojide çok böyle iyi anımsanmayan hareketler geri hareketli olarak adlandırılır. Bu geri hareketlerde bizim özellikle kişisel gezegenlerdeki geri hareketler bizim hayatımızı birebir etkileyen hareketlerdir. Bunlarla ilgili özellikle Venüs retrosu ile ilgili ayrıyeten bir video çekmeyi planlamaktayım. Keza Instagram sayfamda da birazdan altta göreceksiniz. Bununla ilgili yükselen burç bazında paylaşımlarda bulunacağım. Şimdi biraz gündemden bahsedelim ve daha sonra yükselen burç bazındaki değerlendirmelere geçelim diye düşünmekteyim.